Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet, inşallah dersimiz Şafii mezhebiyle, dolayısıyla Şafii fıkhıyla alakalı olacaktır. Tabi öncesinde Şafii fıkhı dediğimizde anladığımız üzere bu fıkıh ilminin altına girmektedir. Dolayısıyla en azından fıkıh ilminin tanımını bilelim ki fıkıh ilmi neymiş, sonrasında Şafii mezhebini, Şafii fıkhını inşallah ondan sonra işlemeye çalışırız. Şimdi ilk dönemlerde fıkıh ilmi dediğimizde daha genel manada anlaşılıyordu. Yani her türlü ilmi içine alan manada anlaşılıyordu. Nasıl? Şu an mesela kelam ilmi diyoruz, fıkıh ilmi diyoruz, tasavvuf ilmi diyoruz. İlk dönemlerde fıkıh dediğimizde bunların hepsini içeriyordu. Zira aleyhissalatü vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki Men yuridillahu bihi hayran yufakkihu fiddin. Allah kimin hakkında hayrı dilerse onu dinde fakih kılar. Şimdi burada dinde fakih kılar ne demek? Alimler diyorlar ki burada dinde fakih kılmak, yani fıkıh sahibi kılmak, dinde anlayış sahibi kılmak. Her türlü ilmi, bilgiyi bilmeye verilen isim o zaman. İlk dönemlerde fıkıh dediğimizde İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh de buna göre bir fıkıh tarifi yapıyor. Kendisinin fıkıh tarifi marifetün nefsi ma leha ve ma aleyha. Ne demek bu? Kişinin lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesi. Şimdi lehine olan şeyleri bilmesi dediğimizde, aleyhine olan şeyleri bilmesi dediğimizde her türlü bilgi bunun altına giriyor. Dolayısıyla fıkıh dediğimizde her türlü bilgiyi içeren bir ilim ilk dönemlerde. Hatta yine İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh fıkıh üçlü bir taksim yapıyor. Kendisi buyuruyor ki fıkıh üç kısımdır. El fıkhul ekber, el fıkhul zahir, bir de el fıkhul batın. El fıkhul ekber dediğinde sonrasında kelam ismini alan ilmi kastediyor. El fıkhul zahir dediğinde sonrasında fıkıh bizim bildiğimiz manada fıkıh ilmi dediğimiz ilmi kastediyor. Fıkıh batın dediğinde, dediğinde de o zühd, tasavvuf, tasavvuf ilmi dediğimiz ilmi kastediyor. İlk dönemlerde böyleyken sonrasında mezhep imamlarının gelmesiyle, işte müçtehit imamların gelmesiyle ki zaten İmam-ı Azam Ebu Hanife ile özellikle başlıyor. Sonrasında İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ve diğer müçtehit mutlak imamlarla bu iş devam ediyor.
E, o dönemden itibaren ilimler arasında bir temayüz, yani ayrışma başlıyor. Ne demek bu? Artık akide ile ilgili, yani inançla ilgili e, şeylerle ilgilenen ilme kelam ilmi denmeye başlıyor. E, batınla ilgili, kalple ilgili, ahlak ile ilgili ilgilenen ilimlere tasavvuf ilmi denmeye başlıyor. İşte o arada fıkıh ilmi de özel bir ilim olarak başlıyor. Onunla ilgili de İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh şöyle bir tarif yapıyor. Fıkıh diyor, el ilmu bil ahkâmi şer'iyye el muktesebe min edilletiha tafsiliye. Ne demek bu? Fıkıh diyor, şer'i hükümleri bilmek. Peki bu şer'i hükümlerin kaynağı ne? Tafsili delillerden öğrenilen şer'i hükümleri bilmeye fıkıh ilmini veriyor. Daha önce ilk dönemde yapılan tariflerde her türlü bilgiyi içeriyordu fıkıh ilmi. Ama şimdi hayır, sadece şer'i hükümleri içeren e, ilme fıkıh ilmi denmeye başladı. İnşallah ileride şer'i hükümler nedir? Bunları da açıklamaya çalışacağız. İmam-ı Şafii ile beraber fıkhın böyle bir, özel bir tarifi oluşuyor. Tabi burada hani şer'i hükümler tafsili delillerden alınmış dediğinde aynı zamanda orada bir ilim daha ortaya çıkıyor. O da ne? Usulü fıkıh ilmi. Nedir usulü fıkıh? İsminden de anlaşılacağı üzere fıkhın asılları. Yani fıkıh ilminin alındığı kaynaklar. En başında bunların işte kitap, sünnet, icma, kıyas diye delilleri gelir. Bir de bu delillerden fıkıh, yani sonuç çıkarma yöntemlerini anlatan ilimdir usulü fıkıh ilmi. Fıkıh da usulü fıkıh ilminin verdiği bu bilgileri kullanarak, içtihat ederek hükümler ortaya çıkartma ilmidir. Fıkıh ilmi tariften de anlaşılacağı üzere. Çünkü tarifte tafsili delillerden denildi. Ne demek bu? Örneğin ayet-i kerimede akimis salate geçiyor. Akimis salate ne demek? Namazı dosdoğru kıl. Bir müçtehit geliyor, buna bakıyor. Diyor ki bu akimis salate diye burada bir emir var. Namazı dosdoğru kıl diye bir emir var. E, usulü fıkıh ilmine sonra bakıyor. Usulü fıkıh ilminde emir diye bir bölüm var ve şu anlatılıyor. Emirde asıl olan vücubu ifade etmesidir. Farklı farklı tabii ki detayları da var bunun ama en temelde emirde asıl olan vücubu ifade etmesidir. He, demek ki neymiş? E, akimis salate'de anlaşılması gereken öncelikli mana ne? Namazın farz olması diye bir sonuç çıkartıyor. Buna işte fıkıh ilmi diyoruz. Dikkat edersek ilk başta, ilk dönemde daha umumiyken özellikle e, mezhepler döneminde İmam-ı Şafii'nin de yaptığı tarifle daha has bir manaya geliyor. Dolayısıyla fakih, ne demek fakih? Türkçe'de hani fıkıhçı diyoruz, İslam hukukçusu diyoruz. Fakih dediğimizde bu işin içtihadını yapan kişidir. Fakihle kastedilen. Bu tabi asırlar boyunca bu tarif bu şekilde devam ediyor. Tabi son dönemlere Hicri on iki, on üçüncü asırlara geldiğimizde yavaş yavaş fıkıh kitaplarında bir mesele daha ortaya çıkıyor. O da ne? Örneğin bir kişi vefat etmeden önce şöyle bir vasiyette bulunsa.
İşte ben malımın üçte birini fakihlere vasiyet ediyorum. Onlara dağıtılsın dese, buradan ne kastedilir? Şimdi fakih dedik ki ilk başta ne manadaydı? Ee, İmam Şafii'den itibaren müçtehit manasında. Yani o içtihadı yapan, tafsili delillerden şer'i hükümleri çıkartan kişi. O zaman bu kişinin vasiyetine baktığımızda benim malımın üçte birini fakihlere dağıtın dediğinde buradan ne anlamamız lazım normalde? Müçtehit olanlara dağıtın anlaşılması lazım. Ama örfe baktığımızda da son dönemlerde fıkıh dendiğinde, yani fakih denen kişi daha çok fıkıh kitaplarını okuyan, fıkıh kitaplarını anlayan, fıkıh kitaplarını anlatabilen, dersini verebilen, yani fıkıh bilen kişiye daha çok kullanılmaya başlanmış. Dolayısıyla böyle bir mesele ortaya çıkıyor. Biz fakih dediğimizde e, müçtehidi mi kastedeceğiz? Yani böyle diyen bir kişinin o vasiyetini, malının üçte birini müçtehit arayıp onlara mı dağıtacağız? Ki son dönemlerde ehli içtihat da, yani içtihat edenler de azalmış. Yoksa fıkıh bilene mi e, vereceğiz diye. Burada örfü göz önünde bulundurarak diyorlar ki fakih dendiğinde fıkıh bilene, fıkıh kitaplarını okuyabilene, dersini verebilene e, dağıtalım denmiş. Hatta bununla ilgili e, mecellede, Mecelle-i Ahkâm-ı Adliye biliyorsunuz kitabı. Orada fıkıhla ilgili şöyle bir tarif yapılıyor. El ilmu bil mesailil fıkhiyye. Fıkıh demek fıkhi meseleleri bilmek. Dikkat edersek içtihattan çıkarttı. Artık zaten içtihatla ortaya konulmuş olan fıkhi meseleleri bilene artık fakih denmeye başladı. Burada üç aşamaya ayırmış olduk fıkıh ilminin tarifini. İlk dönemde en genel manasıyla fıkıh, sonraki ikinci dönemde, asıl olan dönemde tabii ki e, uzun süren dönemde odur. İlimler ayrıldıktan sonra daha has, e, hususi bir manada fıkıh tarifi, son içtihat manasında, son dönemde ise artık fıkıh ilmini bilen kişilere kullanılmaktadır. Fıkıh böyle ayırdıktan sonra, şimdi fıkıh dedik ya, o ikinci dönemde özellikle artık e, ilmi bir disiplin olarak başlı başına bir ilim oluyor. O arada mezhepler var. Mezhepler ortaya çıkıyor. Maliki, Hanefi mezhebi, Maliki mezhebi, Şafii mezhebi, Hanbeli mezhebi ve diğer müçtehid mutlak imamlar da var. Başka mezhepler de var ama onlar zamanla e, devam etmiyorlar. Talebeleri nakledenleri az olduğu için zamanla onlar e, yok oluyor. Sadece bu dört mezhep e, bir kurallar e, silsilesinde talebelerin birbirine naklederek alimlerin sahip çıkmasıyla devam eden bu dört tane mezhep var. Bu mezheplerden bir tanesi de Şafii mezhebi. Bizim de inşallah dersimiz Şafii mezhebi ve Şafii mezhebinin fıkhıyla alakalı olacak. E tabi Şafii mezhebi demişken öncesinde Şafii mezhebine bir giriş, e, Şafii mezhebini bir tanıma, öncelikle mezhebin kurucusu olan İmam-ı Şafii hakkında kısa bir bilgi. İnşallah onları anlattıktan sonra kitabımıza başlamaya çalışacağız inşallah. Şimdi ilk olarak mezhebi kuran kişi kim? İmam-ı Şafii.
İsmi nedir onun? Muhammed bin İdris Eşşafi'i el-Muttalibi. Muhammed bin İdris. Bunu özellikle aklımızda tutalım. Okuyacağımız kitabın ismi de El-Yâkûtu'n-Nefîs fi Mezhebi İbni İdris olacak. Yani İbni İdris, yani İmam Şafii'nin e, mezhebi hakkında bir kitap. Yakutun Nefis diye ismi. İsmi Muhammed, Muhammed bin İdris Eşşafi'i el-Muttalibi. Yeltaki fi nesebihi ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi ceddihi Abdümenaf. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin büyük dedelerinden Abdümenaf'la soyları birleşmekte. Vulide bi Gazze senete mi'e ve hamsin lil hicre. Hicri olarak yüz elli senesinde e, Gazze'de doğuyor. Ve humile ila Mekke, daha çocukken Mekke'ye gidiyor. Ve talebel ilme ala şeyhihi el imam Halid bin Müslim müfti Mekke. O zaman Mekke'nin müftüsü olan Halid bin Müslim'den ilim dersi alıyor. Vel Fudayl bin İyad ve Süfyan bin Uyeyne ve gayrihim. Fudayl bin İyad ve Süfyan bin Uyeyne gibi o zaman Mekke'de bulunan alimlerden dersler alıyor. Thumma rahale ilel Medine. Sonrasında Medine'ye gidiyor. Yani ilk başta dersini Mekke'de aldı. Sonrasında Medine'ye gidiyor. Ve umruhu isna aşara sene. on iki yaşındayken daha Mekke'den Medine'ye hicret ediyor ilim okumak için. Ve hafizal muvatta'e kullehu fi tis'i fi tis'ati eyyam. Şimdi Medine'ye gitme amacı, orada İmam Malik var. İmam Malik'ten ders okumak istiyor. Onun yanına gitmeden önce daha Mekke'deyken dokuz günde Muvatta kitabını ezberliyor. İmam Malik'in hadisle alakalı yazmış olduğu Muvatta kitabıdır. Bunu dokuz günde ezberliyor. Niçin? Müheyyi'en nefsehu li mulazemetil İmami Malik. Hani İmam Malik'e talebe olmaya kendini hazırlayabilmek adına onun yanına gitmeden önce dokuz günde onun Muvatta kitabını ezberliyor. Thumma akhadha anil İmam Malik hatta sara a'leme tullabihi. Sonrasında İmam Malik'ten ders almaya başlıyor. Hatta onun talebeleri arasında en önde geleni oluyor. Ve akhadha an ehlil Medine ve Mekke. Sonrasında Mekke, Medine'de bulunan, Mekke'de bulunan başka alimlerden de dersler alıyor. Ve teehhele lil fetva ve huve fil hamisete aşara min umrihi. Henüz on beş yaşındayken fetva vermeye başlıyor. Ma'a ma'rifetihi bi eş'aril arabi ve ulumil luga. İmam Şafii'nin yine en öne çıkan özelliklerinden olarak Arapların şiirlerini özellikle çok iyi biliyor. Arap dilini çok iyi biliyor ki bunlar içtihatta çok yardımcı olan şeyler. Hatta innel esma'iyye meşhur bir e, Arap şairidir. Raviyetu eş'aril Arap istifade minhu ve ahaza anhu eş'ara kabileti Beni Hüzeyl. O da İmam Şafii'den istifade edip ondan bir takım şiirler öğreniyor.
Şimdi ilk başta Mekke'ye gitti. Mekke'den Medine'ye gitti. Şimdi oradan Yemen'e gidecek. ثُمَّ رَحَلَ اِلَى الْيَمَنْ ve أَخَذَ عَنْ Mutarrif bin Mazin ve Hişam bin Yusuf ve Amr bin Ebi Seleme ve Yahya bin Hassan gibi alimlerden dersler alıyor Yemen'de. Orayı da bitirdikten sonra ثُمَّ رَحَلَ اِلَى الْعِرَاقِ, sonrasında Irak'a gidiyor. Ve أَخَذَ عَنْ Veki' bin Cerrah, orada Veki' bin Cerrah'tan ders alıyor. Muhammed bin Hasan Eşşeybani, İmam Muhammed'den, Hanefi mezhebinin meşhur imamlarından İmam Muhammed'den ders alıyor. Ve Hammad bin Üsame ve Eyyub bin Süveyd er-Ramli ve Abdülvahhab bin Abdülmecid ve İsmail bin Uleyye gibi alimlerden dersler alıyor. Henüz Irak'tayken ve ellefe kitabehul Hücce, Hüccet isminde bir kitap yazıyor. Ve cema'a fihi mezhebehul kadim. Orada kadim mezhebini cem ediyor. Şimdi İmam Şafii'nin mezhebi en temelde iki aşamadan oluşuyor. İlk dönemdeki mezhebine kadim mezhep deniyor. Sonrasında birazdan anlatacağız. Mısır'a gidecek. Mısır'a gittikten sonra da bir bazı görüşleri değişiyor. Ondan sonraki mezhebine de mezhebi cedid deniyor. O yüzden burada Hüccet kitabında kadim mezhebini e, oluşturmuş oluyor bu kitap. Ve ahaze anil İmam Şafii mezhebehu eimmetun kibar. Şimdi İmam Şafii'den daha Irak'tayken ondan da bazı büyük alimler İmam Şafii'nin görüşlerini almaya başlıyorlar. Kim gibi? Kel İmam Ahmed vel İmam Ebi Sevr, İmam Ahmed bin Hanbel, Hanbeli mezhebinin imamı, İmam Ebi Sevr, bu da müçtehid-i mutlak imamlardan bir tanesidir. Onlara dersler veriyor Irak'ta. Şimdi Irak serüveni de bittikten sonra buradan Mısır'a gidecek. Sümme teveccehe ila Mısır'a, Mısır'a gidiyor ve tegayyara içtihaduhu fi kethirin minel mesail. Birçok meseledeki içtihadı değişmeye başlıyor. Normalde Irak'tayken Hüccet kitabını da yazmıştı. Mezhebi de büyük çoğunlukla oluşmuştu. Ancak Mısır'a gittikten sonra bazı içtihatlarında değişiklik olmaya başladı. Feraca'a an akvalihil kadime ve essese mezhebehul cedid. O eski görüşlerinin birçoğundan vazgeçti ve yeni mezhebini orada Mısır'da oluşturdu. Ve emla kitabehul um. Orada o meşhur Um kitabını yazdırdı. Emla demek yani kendisi söylüyordu. Talebeleri de kitabı yazıyorlardı. İmam Şafii'nin meşhur Um kitabı. Sonrasında tabii bu isim veriliyor. Yani o zaman Um diye bir isim yok. Sonrasında e, sonraki alimler tarafından Um diye bir isim veriliyor. Um de hani tüm meseleleri topladığı için e, muazzam manasındadır. Türkçe manasıyla anne, ana manasındadır. Ama bir şeye Arapçada bir şeyin çoğunluğunu toparladığında işte ona Um kelimesi verilirdi. Bu yüzden sonraki alimler de bu kitaba Um ismini vermişler.
Ve sannefe kezalike er-risale fi usulil fıkıh. İmam Şafii'nin yine meşhur kitabı Risalesi, direkt Risale diye zaten ismi öyledir. Usulü fıkıhla alakalı kitabını yazıyor. Ve kâne bihâzihi'r risale müessise ilmi usulül fıkhi. Fıkıh, usulü fıkıh ilminin müessisi, yani usulü fıkıh ilminin vadi'i, o ilmi koyan, o ilmi yazan ilk kişi İmam-ı Şafii oluyor. Ve tuvuffiye rahimehullahu teala bil Kahire sene e, miyeteyn ve erba'a lil hicre. Sonrasında artık Mısır'da kalıyor. İlmi faaliyetlerine orada devam ediyor. Hicri iki yüz dört senesinde de orada e, Allah Teala'nın rahmetine ulaşıyor, vefat ediyor. Allah Teala şefaatlerine nail eylesin. Şimdi İmam-ı Şafii'nin faziletiyle alakalı tabii ki bir sürü söz var. Bir sürü alimin e, nakli var. Hatta İmam-ı Şafii'nin hayatıyla ilgili yazılmış kitaplar var. Ama buradan hani iki üç tanesini en azından nakledersek güzel olur. Ve kad kâle anhu el-İmam Ahmed, İmam Ahmed bin Hanbel şöyle buyuruyor. Kânel İmâmu Şafi'iyye keşşemsi lid-dünya ve kel afiyeti lil beden. İmam-ı Şafii dünya, dünya için güneş neyse, beden için afiyet neyse İmam Şafii de bizim için öyleydi diyor. Fehel tera lihâzeyni min halefin ev anhuma min ivadin. Yani bu ikisinin yerini doldurabilecek bir şey var mı? Yani dünya için güneşin yerini, beden için afiyetin yerini doldurabilecek bir şey var mı? Yok. Bizim için de İmam-ı Şafii'nin yerini dolduracak bir kişi yoktu buyuruyor. Yine şöyle buyuruyor. Kânel fıkhu kuflen ala ehlihi hatta fetahahullahu bi'ş-Şafi'i. Fıkıh ehline bir kilit gibiydi. İmam-ı Şafii geldi ve o kilidi açtı buyuruyor İmam Ahmet. İmam Şafii'nin talebesidir. Ve kâle fîhî el-İmam Ebu Zur'a. İmam Ebu Zur'a da İmam Şafii ile alakalı buyuruyor ki Ma a'lemu ahaden a'zama minneten ala ehlil İslam mineşşafi'i. Ehli İslam üzerinde İmam-ı Şafii'den daha fazla minneti olan bir kişiyi tanımıyorum. Tabi bunu neye binaen söylüyor? Yaptığı hizmetlere binaen söylüyor İmam Şafii'nin. Şimdi İmam-ı Şafii'yi tanıttıktan sonra tabii ki Şafii mezhebinin imamlarını tanıtmak lazım. Şimdi İmam-ı Şafii'den itibaren günümüze kadar on iki asır geçti. Biz inşallah İmam-ı Şafii'nin asrından itibaren her asırdan bir, iki, üç artık e, alim ismi vererek Şafii mezhebinin yani silsilesinin günümüze kadar nasıl devam ettiğini inşallah zikretmeye çalışalım. Ve min ehemmi ruvatil mezhebil kadim. Şimdi İmam-ı Şafii için demişti ki mezhebi iki aşamadan oluşuyor. Neydi o? Kadim mezhep, bir de cedid mezhep. O kadim mezhebini nakleden talebelerinin en önde gelenleri El-İmam Ahmed bin Hanbel, Ebu Thevr ve Za'ferani vel Kerabisi gibi alimler. Bir de İmam-ı Şafii'nin cedid mezhebini bize nakledenler var. Kim onlar? İmam Müzeni, İmam Buveyti, İmam Rabi', İmam Harmele gibi e, alimler var. İmam-ı Şafii'nin cedid mezhebini bize nakledenler. Tabi bunun, bütün bunların hepsi Hicri üçüncü asırdalar.
Peki Hicri dördüncü asırdan e, Şafii mezhebine müntesip olan alimler var mı? Var. Bunların en önde gelenleri İmam İbn Süreyc, İmam Gaffal el-Kebir, İmam Ebu Hamid el-İsferaini. beşinci asırdan İmam Maverdi, Ebu İshak eş-Şirazi. altıncı asırdan hepimizin tanıdığı El-İmam Hüccetül İslam İmam Gazali, hepimizin tanıdığı bir alimdir kendisi. Şafii mezhebine müntesiptir. Hatta Şafii mezhebinin nakilidir. Yani sonraki e, mezhep alimleri neredeyse tamamı İmam Gazali'nin kitapları üzerinden Şafii mezhebinin naklini yapmışlardır. yedinci asırda İmam İbn Salah, El-İmam İz bin Abdüsselam. Bunların dışında tabii çok alimler var. Ben hani en önde, en bilinen isimleri zikretmeye çalışıyorum. Ee, İmam-ı Nevevi var, İmam-ı Rafi'i var. sekizinci asırda Takiyüddin Es-Sübki, İmam İsnevi, İmam Bulkini, İmam İbnül Mulakkin, Ez-Zerkeşi, İmam Zerkeşi var. dokuzuncu asırda Veliyüddin el-Iraki var. E, Celalüddin el-Mahalli var. onuncu asırda El-İmam Celalüddin Es-Suyuti, sonra Şeyhülislam Zekeriya el-Ensari, Hatib eş-Şirbini, Şihabuddin el-Ramli, Şemseddin el-Ramli, İbn Hacer'il Heytemi. on birinci asırda İmam Birmavi, Ali eş-Şebramellisi. on ikinci asırda Muhammed bin Süleyman el-Kurdi, Süleyman el-Cemel. on üçüncü asırda İmam Bacuri, İmam Büceyremi. on dördüncü asırda da örneğin Bekri Eşşata, Ahmet bin Ömer Eşşatiri gibi alimler var. Dikkat edersek her asırda Şafii mezhebine müntesip alimler var. Biz burada sadece iki üç tane belki her asırdan zikrettik ama bunlar binler, belki on binlerle zikredilebilecek isimlerdi. Tabi bu saydıklarımız özellikle Şafii mezhebinde fıkıh ilmiyle e, öne çıkan alimler. Hem bu alimlerden hem de başka alimlerden başka özelliklerle öne çıkmış alimler de var. E, bu da niçin önemli onları da zikretmek? Hani bir mezhep dediğimizde şunu anlamamak lazım. Demek ki o mezhebin alimleri o mezhebin fıkhını biliyorlar. Fıkıh ilminden başka bir şey de bilmiyorlar gibi anlaşılmasın. Mezhep bir sistemdir. O sistemin içinde tabii ki içtihat eden, o mezhebin kurallarını yürüten alimler var. Ama o alimlerin çoğunluğu aynı zamanda çok yönlü alimlerdi, mütevessi alimlerdi. Ne demek bu? Farklı farklı ilimlerde mahirleşmiş, o ilimleri bilen alim manasında. Bunu da göstermesi açısından farklı ilimlerden farklı alimler ama bunların Şafii mezhebine müntesip olduğunu unutmayalım inşallah. Feminel usuliyin, usul alimlerinden kim o mesela? El-Cüveyni, İmam Cüveyni, Sahibul Burhan. Sonra Müstesfa'nın yazarı İmam Gazali, az önce de zaten kendisinden bahsetmiştik. Sonra İmam Razi var, Mahsul kitabının sahibi. Bu, bu kitaplar ve müellifleri tabi ehlince herkese malumdur.
Tacuddin Es-Sübki var, Cem'ül Cevami' yazarı. Ee, İmam Beydavi var, Minhacul Usul yazarı. Dikkat edersek bunlar usul ilminde yazmış alimler ama aynı zamanda Şafii mezhebine müntesiptirler. Birçoğunun fıkıh ilmiyle de yine ilgili eserleri de mevcuttur. Başka mesela hadis ilminde öne çıkmış alimlerden Ed-Darekutni, İmam-ı Darekutni hadis ilmiyle ilgilenen herkesin bildiği bir alimdir. Ee, İmam İbn-i Huzeyme, İmam İbn Hibban, Ebu Nuaym, İbnül Munzir, Hattabi, Hatibi Bağdadi, El-Hafızul Beyhaki gibi hadis ilminde herkesin bildiği ve her birinin de neredeyse kitapları oldu ve muteber kitapları olan alimlerdir. E, tarih ilminde örneğin, yani tarih ilmi dediğimizde acaba fıkıhla ne alakası var diyeceğiz. Ama fıkıh alimi olmasına rağmen aynı zamanda tarih ilmini de biliyor. Kim mesela? İbn-i Asakir var. E, sahibi Tarihi Dimeşk, Dimeşk Tarihi kitabının sahibi. Sonra İmam Zehebi var. Siyeru A'lamin Nubela kitabının sahibi. Safedi var. Vafi kitabının sahibi. İbn Kesir var. El Bidaye ve Nihaye kitabının sahibi. İbnül Esir var. Kamil kitabının sahibi. Ve bu, bu tarihle ilgili kitapların hepsi İslam tarihinde önde gelen kitaplardır. Özellikle bunlar zikredilmiş. Bir de mütekellim, yani kelam ilmiyle alakalı olan alimler var. Kim mesela? Halimi, e, Şuabul İman kitabının sahibi. Abdülkahir el-Baghdadi, El-Fahrur Razi, e, Abdülkahir el-Baghdadi var, İmam Fahruddin Razi var. Yukarıda usulü fıkıh ilmini yazanlarda da ismi geçmişti. E, Matalibul Aliye kitabının sahibi ve birçok kitabı var kelam ile ilgili. Adududdin el-İci, İmam-ı Amidi, Ala el-Baci, el-Esfihani, el-Taftazani gibi e, kelam ilminde eser vermiş. Bu ilimde mahir olan alimler aynı zamanda e, Şafii mezhebinde olan alimlerdendir. Bir de müfessirlerden var. Yani müfessir olup aynı zamanda Şafii mezhebine müntesip olan alimlerden İmam Maverdi var, İmam Hazin var, İmam Bagavi var. Bir de kıraat ilmi var. Yani kıraat ilmiyle uğraşıp aynı zamanda Şafii mezhebine müntesip olan İmam El-Ca'beri var. Bir de herkesin bildiği, yani kıraat ilmiyle ilgili e, bir ittilası olan, o ilimle ilgilenen herkesin bildiği alim olan El-İmam İbnül Cezeri var. O Neşir kitabının sahibi. Herkes biliyor ki zaten bu ilimle ilgilenenler kıraat ilminde en önde gelen kişi İmam İbnül Cezeri'dir. Müteahhir dönemde olmasına rağmen hani bu ilmin toparlayıcısı, artık bu ilmin e, dört başı mamur hale gelmesini sağlayan kişi İmam İbnül Cezeri'dir ve kendisi Şafii mezhebindendir. Bir de ayrıca lügat ilmiyle ve nahiv ilmiyle ilgilenen alimler var.
Kim gibi mesela Ebu Hayyan el-Endelusi var. İbn Malik var. Yani nahiv ilmini okuyan herkes mutlaka İbn Malik Hazretleri'nin kitabını mutlaka okumuştur ya da okumalıdır diyebiliriz. Nedir o kitabın adı? Elfiye. Elfiye kitabının e, sahibidir kendisi. Elfiye kitabını biliyoruz. Birçok medresede de okutuluyor. Hatta belki birçoğunda ezberleniyor da. Sonra İbn Akil var. E, meşhur nahivcilerden. İbn Hişam var. Yine meşhur nahivcilerden. Feyruz Abadi var. Bu, e, bu da meşhur lügat alimlerinden bir alim. Kamus diye bir lügatı var. E, çok meşhur bir lügattır. Kendisi lügat ilminde en önde gelen alimlerden bir tanesidir ve kendisi aynı zamanda Şafii'dir. Bu şekilde yani e, bir mezhep dediğimizde bizim anlamamız gereken bir sistem var ortada. O sistem ta asr-ı saadetten başlamış. Sonrasında o mezhebin imamıyla sistemleşmiş. Sonrasında o alimler de birbirlerine bunu nakletmişler. Biz buna mezhebin içinde normalde içtihat diyoruz. Bu iş içtihatlı oluyor. Sonrasında inşallah ona da ileride değineceğiz. Bunu nakletme şeklinde bir alim diğer bir alime bunu öğreterek talebesi oluyor ilk başta. Sonra o da diğerini öğretiyor. Yani mezheplerin günümüzden ta selef dönemine kadar bağlantısı olduğunu unutmayalım. Ve İslam tarihinde hangi ilim diyorsak mutlaka o ilimlerde bulunan kişilerin bir mezhebe müntesip olduğunu, belki Maliki mezhebi, belki Hanefi mezhebi, belki Şafii mezhebi, belki Hanbeli mezhebi ama mutlaka bu mezheplerden birine müntesip olduklarını genelde tabii ki unutmayalım. Ee, Aleyhissalatu vesselam Efendimizin döneminde fıkıh dendiğinde, en başa dönecek olursak fıkıh dendiğinde fıkhın en genel manada her türlü ilmi içeren bir bilgi, herhangi bir bilgiyi bilmeye fıkıh dendiğini, fıkhın ilk dönemlerde ince anlayış manasında, hatta fıkıh anlatırken el fehmut dakik derler. Yani ince anlayış. Sonrasında mezheplerin teşekkülüyle beraber ikinci asırdan itibaren özellikle artık fıkhın kendi içinde özel bir disiplin olduğunu, aynı nasıl ki kelam ilminde böyle, nasıl ki tasavvufta böyle, özellikle biliyorsunuz biz İslami ilimleri en temelde üçe ayırırız. Nedir onlar? Kelam ilmi, fıkıh ilmi ve tasavvuf ilmi diye. Tabi onun dışında da ilimler var. Tefsir ilmi, hadis ilmi diye, nahiv ilmi, belagat ilmi diye bir sürü ilim var. Ama en temelde bu üç ilmi ayırırız. Kelam ilmi, e, fıkıh ilmi ve tasavvuf ilmi diye. Sonrasında mezhepler döneminde fıkıh ilmi kendisi bir yol tutmaya başlıyor. İmam-ı Şafii fıkıh ilmiyle ilgili bir tarif yapıyor. Son dönemlere kadar tarif o şekilde ilerliyor. Sonrasında fakihler arasında, yani son dönemdeki fıkıh kitaplarında fakih dendiğinde acaba örfen artık fıkıh ilmini bilene de fakih deniyor. Dolayısıyla acaba hala müçtehit manasında mı alacağız Dendiğinde orada bir fıkhi bir ihtilaf ortaya çıkıyor. Ama sonrasında mecellenin yaptığı tarif ile el ilmu bil mesailil fıkhiyye, e, fıkıh ilmi fıkhi meseleleri bilmek manasında diye bu şekilde tarif son buluyor. Günümüzde de hala tarif bu şekilde devam ediyor. Yani günümüzde de fakih ya da Türkçedeki tabiriyle fıkıhçı ya da İslam hukukçusu dediğimizde genelde kastedilen fıkhı, fıkhın meselelerini bilen manasındadır. İnşallah bir sonraki dersimizde e, Şafii mezhebinin tarihiyle alakalı. Şafii mezhebi temelde beş seviyeden oluşuyor tarihi olarak. İnşallah bu beş seviyeyi ele almaya çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin.